Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda kâhin, falcı, medyum gibi gizli işleri ortaya çıkaracağını iddia edenlere gitmek ve onları tasdik etmek şiddetle yasaklandığıyla ilgili sevgili Peygamberimizin hadislerini arz etmek istiyorum bu konuyla ilgili. İlk hadis-i şerif Hazreti Ayşe validemizin rivayetiyle Bismillahirrahmanirrahim. An Aişete radıyallahu anha kalet. Se'ele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem unasun anil kühani fekale leysu bi şeyin fekalu ya Resulallah innehum yuhaddithuna ahyanen bi şeyin feyekunu hakkan fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tilkel kelimetu minel hakki yektefuhel cinniyyu feyekurruha fi uzuni veliyyihi feyehlitune ma'aha mi'ete kezbetin. Sadaka Resulullah. Sahabeden bir kısım kimseler Allah Resulüne aleyhissalatü vesselam kahinlerin durumunu, onların söz ve haberlerinin keyfiyetini sordular. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam onların söylediklerinin hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur buyurdu. Ancak onlar, ey Allah'ın Resulü, onların bize söyledikleri şeyler bazen doğru çıkıyor dediler. Resul-i Ekrem Efendimiz aleyhissalatü vesselam bu soruya şöyle cevap verdi. Onların doğru çıkan sözleri varsa da onu bir cin vazifeli meleklerden aşırmış ve sonra kâhin dostunun kulağına fısıldamıştır. Kahinler de bu bir doğrunun içine 100 yalan karıştırırlar, güya kehanette bulunurlar. Buhari Tevhid 57, Müslim Selam 122 nolu hadisi şerif. Bu hadisi şerifi İbn Abbas radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An İbn Abbasin radıyallahu anhuma kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem menik tebesse ilmen minen nucumik tebesse şu'beten mines sihri zade ma zade. Sadaka Resulullah. Her kim yıldızlardan, yıldız falcılığından bir bilgi öğrenir veya yıldızlarla ilgili bir meseleye vakıf olursa, müneccimlik mesleğiyle iştigal ederse, sihrin bir dalında bilgi sahibi olmuş demektir. O bu konuda uzmanlaştıkça profesyonel sihirbaz olma yolunda ilerler. Ebu Davud Tıp 22 nolu hadisi şerif. Hadisin zade ma zade diye biten son kısmı, yani son cümlesi şu şekilde tercüme edilmeye de müsaittir. Allah Resulü bu konuda ziyadesiyle bilgi verdi, çok fazla detaya girdi.
Ayrıca burada yıldızlarla ilgilenme yasağı astronomi ile ilgili değil, astroloji ile ilgili bir yasaktır. Bu hadis-i şerifi Ebu Mesud el-Bedri radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Mes'udin el-Bedri radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neha an temenil kelbi ve mehril begiyyi ve hulvanil kahini. Sadaka Resulullah. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam köpek pahasını, fuhuştan kazanılan parayı ve falcının ücretini, avantasını vermeyi yasakladı. Buhari Büyü 25, Müslim Musakat 40 nolu hadis-i şerif. Hadiste köpeğin gelir getiren bir mal olarak değerlendirilemeyeceği belirtilmekle beraber mezhepler arasında bu husus ihtilaflı bir konudur. Şafiiler gibi hiçbir şekilde köpeğin satışına sıcak bakmayanlar olduğu gibi saldırgan köpek olması dışında caizdir diyen Hanefi mezhebi imamları da vardır. Bu konuda tedbiri elden bırakmayarak bekçi, çoban, polis ve av köpeği gibi ihtiyaç yörüngeli kullanılmaması halinde köpeğin alım satımından elde edilen gelirden uzak durmak gerekir. Rabbim rızası istikametinde hareket ettirsin. Kur'an'ı ve sünneti hakiki manada içselleştiren ve Kur'an'a ve sünnete hakiki manada uyan müminlerden olmamızı bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.